Merhaba sevgili dostlar. Bugün bahçemizdeyiz yine. Bugün e, taze fasulyelerimize e, yapraklarını e, budayacağız. Böylece e, hava almasını sağlayacağız. Mantar hastalıklardan önleyeceğiz. E, yaprak bitlerinin daha az olmasını sağlamaya çalışacağız. Çünkü e, fasulyeyi e, on santim arayla diktiğimiz için e, biraz daha sık oluyor. Yaprakları da geniş. E, bu sebeple e, yapraklarında budamaları alt yapraklardan itibaren e, almaya başlarsak daha güzel havalandırmış oluruz. Şimdi ona başlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bu sıra benim taze fasulye sıram. Şöyle şeyler de başladı yavaş yavaş gözükmeye ama alt yapraklar görüyorsunuz, alt taraflar bayağı bir sık, öyle orman gibi oldular. Şöyle görüyorsunuz. Bunları alt yaprakları çünkü çok kalın, şöyle görüyorsunuz çok kalın yaprakları hava almayı engelliyor. Bunların e, temizliğini yapacağız. Şöyle yapmış olduklarımı da göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Yapılmayan bölge burası ve yaptıklarım hemen e, çok rahat bir şekilde bitkiler arka tarafları gözüküyor. Çok rahat hava alıyorlar. Bu şekilde yaparak taze fasulyelerimi kurtarmış olacağım. Belli bölgelerde yine yaprak bitleri var. Havasızlıktan dolayı. Onları yine yapmış olduğum acı biberli ilaçlardan, e, ilacımdan atacağım. Bu şekilde yaparak taze fasulyelerimi de kurtarmış olacağım. Şöyle gördüğünüz gibi alt yaprakların hepsini şöyle düzgün bir şekilde zaten çıt diye kopuyor. Bu şekilde şöyle kovaya koyuyorum ki sonra uzaklaştıracağım bahçeden. Şöyle bütün yapraklarımızı alıyoruz. Çok fazla bir zorluğu yok. Rahat bir şekilde kopuyor. Zaten tutup tık diye arka taraftan koparabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bunları hepsini Hemen zaten açıldı. Şöyle görüyorsun. Kendine geldi. Şöyle gördüğünüz gibi alt dallar yukarıya doğru belirli aralıklarla yine budama yapacağım. Çünkü bu sefer yukarılar e, yapraklanmaya başlayacak. Ayrıca yine buralardan da şuralardan da tekrar yeni sürgünler, yeni filizler vereceği için buralarda tekrar yapraklanmalar olacak. Hava almasını sağlamak amacıyla tüm buralarda olduğu gibi şunların hepsini teker teker böyle yolacağım. Şöyle koparacağım. Zaten tık diye gidiyor. Çok fazla zorlamıyor. Yani bu işlemi yaparsanız çok daha güzel ürünler alırsınız ve bitkinizi de yaşatmış olursunuz. Hastalıklardan da korumuş olursunuz. Yani zor bir iş değil. Yani üşenmeyin, yapın bence. Şimdi görüyorsunuz, direkt olarak dallar ve yapraklar ortaya çıktı. Kalan taze sürgünleri, yaprakları bırakın. Kartlar zaten belli oluyor, kopacak olan yapraklar. Alttan itibaren temizliğe girin. Bu şekilde yaparak bahçenin e, taze fasulyeleri hava almış olacak. Evet, taze fasulyelerimin hava alması demek bahçemin e, diğer e, ürünlerini de etkileyecek direkt olarak. Taze fasulyede oluşabilecek bir hastalık, mantari hastalık veya yap, yaprak biti e, direkt olarak e, şunun yan tarafında bulunan gördüğünüz gibi hıyarıma da geçebilir. Burada biberime de geçebilir. Yani e, otomatik olarak birbiriyle bağlantılı olacak e, bütün ektiklerimiz. Yani birinin temizliği diğerinin de temizliği demektir. Birinin sağlıklı olması diğerinin de sağlıklı olması demektir. Yani bunlara dikkat ettiğimiz sürece bahçenin tümü üzerinde sağlıklı ürünler yetişir, sağlıklı bitkiler yetiştiririz. Bunlara dikkat edersek bundan sonraki süreçte daha güzel ürünler, daha sağlıklı ürünler alırız. Şöyle gördüğünüz gibi budamasını yapmış olduğum taze fasulyelerim, yapraklarını temizlemiş olduğum taze fasulyelerim buralarda gözüküyor. Evet arkadaşlar, sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, iyi günler.